Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. <laughs> Evet Serhat abi, bugün ne yapıyoruz?
Biliyorsunuz istediğim bir pul biber yapma planım vardı.
Tamam.
Nereye ekim nereye ekim düşünürken son kararımı burada kıldım.
Tamam.
Sultan Anne gelenin Mehmet Baba'nın işte evinin bahçesinde. Orada daha rahat bakılacağını düşündüm. Kendi işlerimden dolayı hani her zaman bakamıyorum, bazen problem oluyor benim için.
Hepsinin bir yere olması zaten avantajlı oldu senin açından da.
Ha, arıklı falan yapacağım için buraya komple biber yapayım dedim. Biberimi yapayım, pul biberimizi yapalım acılı tatlılı.
Tamam.
Ondan sonra afiyetle hem biz hem etrafımızdakiler yesin diye düşündüm.
Oh. Çok güzel düşünmüşsün abi.
<laughs>
Koyunlara nasıl bir çözüm ürettin peki bu arada?
Koyunların bunların hepsini alıp çadırın arkasına yeni bir ahır yapacağım.
Tamam.
Orada artık kendileri takılacaklar. İstedikleri zaman girecekler, çıkacaklar. Keyiflerine göre hareket edecekler. Yapacak bir şey yok.
Etraflı da kapalı olduğu için rahat rahat otlarlar. Burada da biberler rahat rahat yetişir.
Tabii canım. Aynen, çünkü serayı falan yapacağım. Domates, salatalık, biber, patlıcan.
Evet.
Yani yok fazlasını saymayayım.
<laughs>
Yiyeceğiz yani. <laughs>
Bize ve size de şimdiden afiyet olsun dostlar. Çünkü burada yetişecek biberler olduktan sonra, pul biber olduktan sonra size de ulaşacak inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Şimdi bunu mu takacağız arkasına?
Ha, yaylı çapa bunu takacağım. Bu motor ısınsın.
Yaylı çapayı takacağız. Tamam.
Traktörümüz.
Sonra toprağı bir patlatacağız herhalde.
Ha, bir patlatacağız. Yaban otların kökleri, ayrık otların ölmesi için şeyler daha fazla büyüsün, rahat büyüsünler diye.
Tamam.
Önümüzde zaten salıdan itibaren bir yağmur var burada bir hafta. Orada biraz daha şey yapar. Kavuna gelir toprak. Yani böyle suyundan falan arınır, böyle tam kıvamında olur. O zaman bir daha sürerim. Bir de ızgara bulgur gibi yaparım tarlayı.
Yapıp. Oh mis gibi ondan sonra. Gelsin biberler.
Ondan sonra da ekeceğiz. Hatun işe başlamadan bitirmem lazım, yoksa onların dikimi, çapası bana kalır.
<laughs>
Ben bu kiloyla eğilmem çok zor oluyor. <laughs>
Yaparız el birliğiyle abi. <laughs> Hadi bize kolay gelsin o zaman.
Hadi bakalım.
Evet dostlar, tarla neredeyse bitmek üzere. İyice sürüldü. Şimdi bir yağmur yağacak. Ya öncesinde ya sonrasında, muhtemelen sonrasında olacak. Izgara çekilecek. Şu büyük parçalar da ufalanacak. Bulgur gibi ekime hazır bir toprak haline gelecek. Ön ekim, yani böyle tarlalarda ön ekim hazırlığı nasıl oluyor? Onu da kısmen görmüş olduk. Diğer aşamaları da zamanla göstereceğim. Ve şimdi dostlar eve geldim. Bizim cibileri, tavukları saldım. Buraya da artık sahte yumurta bulamadığım için bile bile yumurta koydum. Yapsınlar diye, işe yaramış. 2 tane yumurtlamışlar. Şimdi onları alalım. Diğer folluklarda bir şey yok. O benim koyduğum yumurtalar var. Neyse, daha günün başlangıcı. Bir iki tane daha yapsalar yeter. Yapmasalar da canları sağ olsun. <laughs> Zaten 2 tane daha horoz çıktı. Mesela nerede onlar? Göstereyim. Bunlar malum bir seviyeye gelene kadar horoz mu tavuk mu anlaşılmıyor.
Şu an hesabıma göre 5 tavuk var. 5 tavuktan günlük 3, bazen 4 yumurta geliyor. Bereket versin, daha ne olsun. Yiyin kızlar, yiyin. Bal şifa olsun. Sonra gitsin yumurta olsun. Şimdi yumurtalarımızı koyalım. Su getirdim. Onu koyayım. Sonra şu limonları bir boşaltayım. Hakiki 7 veren limon. Bizim bu ağaçlarda hala enterdonat var ama hem ilaçlı hem de işte zaten içleri geçti iyice. Tadı tuzu yok. 7 veren candır. <laughs> Bakalım gün devamında neler olacak. Yağmurlar gelmeden önce hava kapattı iyice. Önümüzdeki hafta komple yağmur gözüküyor burada. Bayağı sağanak yağmurlar başlayacak. Muhtemelen ondan sonra da artık baharı tamamen karşılarız diye tahmin ediyorum. Umay kızım ne yapıyor? Kemik bulmuş. Kemik kemiriyor. Dişlerini bileyliyor aynı zamanda. Artık kaşıntısı varsa onları alıyor. Ha kızım, konsantre olmuşsun. Şu an <laughs> çok mutlu. Yanında bir tane daha kemik bulmuş, çıkarmış, getirmiş. Nereden bulduysa. Onunla böyle oynuyor. Şimdi <laughs> bizim komşunun horozuna <laughs> Coşkun ismini takan dostlarımız olmuş. <laughs> Mantıklı bak, Coşkun burada. Kompost çukuruna yine bir şeyler atmıştım. Bizimkileri salmadım. Yumurtluyorlardı çünkü. Onun yerine bu diğer horoz ve tavuklar nasipleniyor. Gidelim şimdi bizim kümese bakalım. Yumurtamız var mı? Tavuklarımız ne yapmış, ne etmiş? Canlı canlı. Hazırda bekliyorlar orada zaten kapının ağzına bakalım. Folluğa girmişlerdi. Yumurta yaptınız mı kızlar? Burada yok. Ha, şurada var. Hadi çıkın. Hadi çıkın bakalım. Hı, Coşkun da geldi hemen. Bak şu Coşkun'dan koru kızları. Bizim horozumuza da bir isim verelim dostlar. Bu yakışıklıya. Bu Coşkun oldu zaten. Korusana kızları. Oğlum. Evet, bu tarafa döndüğümüzde bir tane yumurtamız var daha sıcak. Şu talaşı biraz sereyim. Belki biraz daha ek yaparım üstüne. Güzel yumurtaları koymaya başladıktan sonra yine folluklara yapmaya başladılar. Folluklarını seviyorlar.
Coşkun. Yürü git lan. Bizimki daha <laughs> küçük olduğu için Coşkun'a karşı biraz savunmasız. Büyüyünce muhtemelen hakkından gelecek ama bu arada o da horoz oluyor. Küçük kaçan. Bir tane daha var öyle horoz olan. Onları da tavuklarla değiştireceğiz. Gidelim yumurtamızı yerine koyalım. Ne oldu kızım? Çok mu efkarlandın? Yağmur mu izliyorsun sen? Ha güzel kızım. Hı. Efkarlı kızım benim. Ne oldu? Bir şeyler yiyeyim, geleceğim yanına. Tamam mı? Evet dostlar, yollardayız. Peugeot'un vites kolu elimde kaldı. Dönünce çekerim, ara görüntü olarak eklerim buraya da. <laughs> Şimdi köye doğru yürüyorum. Kaynak makinesiyle birlikte <laughs> artık Serhat abi alır gelirim. Oradan bir Dalaman'a inmem lazımdı. Bugün yoğun bir trafik var. Erkanlar yine geliyor. Ondan sonra öyle bakalım, taklaya geldik. <laughs> Ya öyle yapacağız bir şeyler ama bakalım. <laughs> Koca vites kolu çat dedi kırıldı. Çok mühim bir şey değil ama işte dediğim gibi kaynak yaparız kendimiz. Ondan sonra sanayiye kadar idare eder. Orada zaten gerekli pimi, somunu vesairesi değişir. Devam ederiz yola. <laughs> İyi, ben de en azından bizim evden Fevzi'ye ne kadar sürede yürünebiliyor onu test etmek istiyordum. Saati çalıştırdım kolumda. Hem mesafeyi ölçüyor hem ortalama yürüyüş hızımı vesaire. Bakalım gidince ne kadar sürede kaç kilometre yol yapmışım ona bakacağım. Yolculuğumuz devam ederken bir saatimizin verilerine bakalım. 21 dakika olmuş yola çıkalı. Ortalama 5,5 kilometreye yakın <laughs> hız yapıyorum. 2 kilometrede yol olmuş. Burada aşağıda kalp verileri falan var. Bunlar zaten telefon daha detaylı şekilde aktarılıyor. İyi saatte demek ki 5,5-6 o ortalamada <laughs> hız yapabiliyorum. Kilometrede ne kadar yaktığımı hesaplayacağım. Şu an 2 kilometreye girdik. Titredi saat. Yaklaşık bir 2 kilometre daha yolum var. Hadi bakalım gidelim, köyde neler oluyor ona bakalım. Ve köye geldim. Düşündüğümden daha kısa sürdü. 3 kilometre oldu neredeyse. Olacak birazdan. Yarım saatlik bir sürede yürüdüm. Sallana sallana.
Evet. Bu ölçümü de bu şekilde yapmış oldum. Şimdi Sultan anneye bakayım. Sonra Sebocuğuma uğrayayım. Sonra Serhat abilere gideyim. Yağmur da zaten yağıyor bir yandan. Hadi görüşürüz. Evet sevgili Bi Yaşamlar. Şu an hem Mustafa'nın <laughs> belgesel çalışması hem de kamera arkasında komutanı izliyoruz. <laughs> Inception gibi oldu. Rüya içinde rüya. Şimdi Muzmaz belgeselimi artık beyaz yakalının şehirden köye göç hikayesi mi tam olarak çözemedim ama detayları öğrenince bildireceğim. Şu an ara görüntüler çekiliyor. Komutan da arkadan kamera arkasını çekiyor. Ben de artık bütün genel sahneyi çekiyor gibiyim. Argo denize girdi çıktı. Enteresan bir gün geçiyor vallahi. Bakalım neler olacak. <laughs> Vallahi dostlar bu video nasıl çıkacak bilmiyorum ama ben de heyecanla bekliyorum. Bayağı bir emek uğraş var. Kamera arkası böyle. Arkadaşların yayınlayacağı videoda çıkınca linkini paylaşırım. Ön yüz nasıl, arka yüz nasıl olmuş hep birlikte bakar görürüz. Argo girdi yine denize. Şimdi geldim Peugeot'a dostlar. Bahsetmiştim ya. <laughs> Vites kolu elimde kaldı diye. Şuradan kırıldı. Kaynak makinesini getirdim. Şimdi şeye koydum bagaja. Şimdi hava kararıyor ama bakalım bugün yapabilirsem bugün yapacağım. Yapamazsam yarın yapacağım. Bir kaynatırım. İdarelik yanına punta munta bir şey atarım. Sanayiye kadar götürsün yeter. Olmazsa ya vites kolunu değiştiririm komple. Ya da bakalım işte. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Kümese de geldim. Bir yumurta daha yapmışlar. Aynı folla yapıp duruyorlar. Şimdi kılavuz yumurtalarımız kalsın. Umay bu ara yumurta dişlemeyi öğrendi. Şu kümesin kapısını kapalı tutayım da tavukları sokacağım zaman açarım tekrar. Yoksa Umay'a kaptırıyoruz yumurtaları. Kızlar. Neyse kısana günün kârı 2 tane mi? Allah bereket versin. Ne diyelim? Hadi siz takılın. Görüşürüz birkaç saat sonra. Gece gece Kamil Koç'un benim midye avındayız Serhat abimle.
Midye avındayız.
<laughs>
Şaka bunlar ya. Vallahi şaka bunların hepsi ya.
Evet abi ne düşünüyorsun?
Ya ne diyeyim arkadaş. Ayda yılda bir çukur keyfim var. Onda da midye peşine düştüm ya.
<laughs> Otobüs kovalıyorsun.
<laughs> Kamil Koç kovalıyor.
<laughs>
Akşama kadar yorulmuşum, çay içeceğim. Midye peşi. Benim hatun yürü lan. Heh. Ya kusura bakma, kır olur musun da Ankaralım tuttu ya.
Vallahi hakikaten adam tam ayaklarını uzatıp çay içip çukur izleyecekken.
Vallahi billahi. Tam sinirlenmiştim sen evde dururken yine Allah'tan sen çay yaptın da iki bardak içtim sakinledim.
Evet. Daha çay var abi, giderken de iki bardak içersin.
Yok, eve gideceğim.
<laughs> Evinde. Neyse otobüsü yakaladık dostlar.
Vallahi. Vallahi midyeler gitti diyordum ama yemin ederim geldi.
<laughs>
Ben de hiç sevmem ha. Yemin ediyorum sevmem.
Hakikaten.
Ne midyenin kabuğu kaldı, ne böcekliği kaldı, ne bulguru kaldı.
Bizim için sağ olsun.
<laughs>
Vallahi son bir saattir sövüyor Serhat abi. <laughs>
Yani. Yağmuru seyrettir. Bak seyredecek yetişmeyecek neredeyse.
Vallahi. Hakkını helal et abim, ne diyeyim artık.
Helal olsun, tamam, sesini çıkartmıyorum.
<laughs> Tamam. Seni de midyeye alıştıracağız ama.
Gözüm alıyor da. Yemem.
Gerçi yeter yenge olmasaydı arada.
Ana pardon.
<laughs> Başlarım midyesine diyordu da sonra yenge herhalde.
Vallahi billahi.
<laughs>
Sıkıştırınca bize bir şey edemedik yani. Yolda mı indirecek acaba?
Evet, ver sinyal ama giriyor herhalde içine, girsin. Evet dostlar Allah ne bileyim.
Allah Allah. Para vermezler ama. Belki de indirici yolcuya vermiyordur ya. Ha?
Olabilir. Bakalım. Evet dostlar, İzmir'den midye sipariş etmiştik. <laughs> Onlar geldi.
Sapık bunlar ya.
<laughs>
Vallahi bak ya.
Abi burada yok doğru düzgün midye yapan, ne yapalım?
Yemeyin lan. Midye alt üstü ya.
Aa, ya ama o ayrı bir şey. Ben Ağrı'da askerlik yaparken kargoyla gönderttiriyordum ya.
Ya böcek yiyorum. Kurban olayım, etmeyin eylemeyin ya.
Bayatlıyordu gelene kadar ama. <laughs>
Git mavini indir de gel.
Neyse hadi ben midyeleri alıp geliyorum. <laughs> Evet dostlar. <laughs> 2 saattir peşinde koştuğumuz midyelerimiz sonunda geldi. Bir koli midyemiz var böyle. Yeter yenge, Seda falan hepimiz gömeceğiz bunları artık.
Ne midyeymiş bu mübarek ya. Beni saymayın.
<laughs> Abi sen de dene bir iki tane be.
Yemem abi, ben böcek yemem, ben Çinli miyim ya?
<laughs> Olsun ama çok lezzetli ya.
Git Allah'ını seversen ya. Ya yok abi, yemem ben ya.
Ben de ilk zamanlar öyle diyordum ama. <laughs>
Ya yok, kabuklarını size şey yapayım ben. Deprem çanı yapayım. Çanı.
Hakikaten süslemede kullanalım var. Boşuna gitmesin şeylerde kabuklar.
Çan yapayım ben size.
Vallahi.
Rüzgar çanı çıngır çıngır çıngır.
Vallahi mantıklı. Çok mantıklı. Tamam dostlar. Midye kabuklarından da rüzgar çanı yapacağız. Deprem çanı artık ne adı ne olursa olsun.
Nerede olsun ben deprem.
<laughs>
Buradan nereden girelim lan? Aşağıdan gidiyoruz.
Biraz daha aşağıdan gideceğiz galiba. Evet dostlar, bu bölümümüz de böyle enteresan bir bölümdü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sen bir şey demek istiyor musun abi son olarak?
Bana midye demeyin. <laughs>
<laughs> Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.